Evet, videomuzun başında bahsettiğimiz gibi Kocaeli İzmit'ten geliyor danışanımız. Şu anda kaynaklar bitmek üzere. Yaklaşık 2 saatlik bir çalışma oldu. 350 adet natürel 60 santim her işlemi yapabileceğimiz doğal saçımız takılıyor şu anda. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Tamam patron.
Nasıl hissediyorsun kendini? Yüksek sesle bir alabilir miyiz lütfen?
İyi hissediyorum.
Çok yüksek
Her şey yolunda mı?
Yüzünü bile açası geldi saç olunca.
Evet, <laughs> Her şey yerinde.
Güzel günlerde kullan. Finalde yine birlikte olacağız inşallah. Ramazan Bey, size de kolay gelsin.
Teşekkürler Savaş Bey.
Hair Galery Zeytinburnu İstanbul 58 Bulvar Caddesi üzerindeyiz. Depo durağı dediğimiz noktada bu bölgede olan arkadaşlarımız bilir. Trafiğe kapalı alandayız arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz.